Karşılık vermemiz, tarihi ve milli haklarımızla bezenmiş duruşumuzla mukabele etmemiz kaçınılmaz bir millet görevidir. Hakkımızı yedirmeyiz. Hiç kimsenin hakkına da göz koymayız. Milli haysiyetimizi çiğnetmeyiz. Çiğnemeye kalkışanların da alınlarını santim santim karşılarız. Baş veririz fakat asla baş eğmeyiz. Boynumuz kıldan incedir, ancak büküldüğü hiçbir zaman görülmemiş ve görülmeyecek. Değerli milletvekilleri, <clears throat> bazen kelimeler dizilir insanın boğazına, söz inat eder çıkmaz ağızdan. Geçmiş gelir aklımıza, aklımıza, yaşanmışlıkların hatırası düğüm düğüm olur hafızalarınızda. Öyle puslu havalar yaşanır ki, milli mücadele kahramanı merhum Kazım Karabekir'in dediği gibi, şeytanın bile Müslüman mintanı giydiğine tanık olunur. Merhum hünkârımız Kanuni Sultan Süleyman pek çok özelliğinin yanı sıra sanatkar bir ruha da sahipti. Mühibbi mahlasıyla şiirler yazmıştı. Bir gün sarayın bahçesinde dolaşırken meyve ağaçlarının bazılarında çürüme fark eder. Dikkatle incelediğinde çürüyen ağaçların karıncaların istilasına uğradığını görür. Ağaçları ilaçlamak istese de önce dönemin alimi, Şeyhülislam'ı ve hocası Ebu Suud Efendi'ye danışmak ister ve şöyle seslenir. Meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah var mıdır karıncayı kırınca? Ebu Suud Efendi'nin cevabı sarsıcı, öğretici, öğütleyici ve düşündürücüdür. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Türk Ocakları'nın kuruluşunun yüz onuncu yılında İslam Dünyasında Meseleler ve Çözüm Yolları Sempozyumunda C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın konuşmalarını dinleyince, hele hele devlete seri katil diyen bir müfterinin, bir suçlunun anılan sempozyumda olduğunu öğrenince bu duygu ve düşüncelerle kapladı ruhumu. Halbuki Türk Ocakları göz nurumuzdu. Bir nevi mektebimiz, mefkuremizdi.
İlk sevdamızdı. Fikirlerimizin sistemleşip satırdan satıra döküldüğü ülkü menbaımızdı. Türkçülüğün ilk sancağı Türk Ocağı'nda kaldırılmıştı. bin dokuz yüz otuz birden bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar kapalı olduğu on sekiz yıllık bir dönemi kenara koysak, koyarsak fiilen kurulduğu üç Temmuz bin dokuz yüz on birden resmen kurulduğu yirmi beş Mart iki bin on ikiden itibaren Türk'ün, Türkçülüğün ve Türk milliyetçiliğinin beşiğiydi. Türk Ocakları Ahmet Ağaoğlu'ndan Yusuf Akçura'ya, Mehmet Emin Yurdakul'dan Ahmet Ferit Tek'e, Hamdullah Suphi Tanrıver'den Osman Turan'a varıncaya kadar nice fazıl, inanmış ve davasına baş koymuş büyüklerimiz vasıtasıyla kollarını açıp uçurumları önüne set çekmişti. Milli mücadele yıllarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'da bulunan yakın çevresinin Türk Ocaklılar olduğunu Enver Behnan Şapolyo şöyle anlatmıştı. Hamdullah Suphi'nin gelişinden Gazi Mustafa Kemal Paşa ziyadesiyle memnun olmuştu. Onun etrafında bir fikir halkası teşekkül ediyordu. Çankaya'da Atatürk'ün fikir arkadaşlarının hepsi de Türk Ocaklıydılar. Kazım Karabekir dahil olmak üzere Hamdullah Suphi, Yusuf Akçura, Halide Edip, Ağaoğlu Ahmet, Reşit Galip, Mustafa Necati, Vasıf Çınar, Celal Sair, Mahmut Esat, Rüşen Eşref, Veled Çelebi, Besim Atalay, Tunalı Hilmi ve hepsi de ateşli ve gayeye inanmış ocaklı milliyetçilerdir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini mütakiben talimatla açılan M H P ve Ülkücü Kuruluşlar davasının iddianamesi M H P ve Ülkücü Kuruluşları bin dokuz yüz on ikide Türk Ocaklarının kuruluşuyla faaliyete geçen bir suç örgütü olarak şerefsizce yaftalamıştı. Sadece beş yüz seksen üç dava insanımız değil, bir fikrin ve onun tarihinde de mahkum olması için cuntacılardan emir alan hukuk katliamcısı Nurettin Soyer eliyle bir tezgah kurulmuştu. Şimdi herkes elini vicdanına koyup düşünsün. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türk Ocaklarının kuruluşunun yüz onuncu yılında İslam dünyasında meseleler ve çözüm yolları sempozyumunda ne işi vardır?
Biz bu hazin manzarayı nasıl okuyalım? Neye yoralım? Nasıl yorumlayalım? Davet ede ede hem de böylesi bir dönemde Kılıçdaroğlu mu davet edilmiştir? Benim sözüm Türk Ocakları'nın üç beş yöneticisinedir. Ya bunu nasıl yaptınız? Nasıl böyle bir hatanın faili oldunuz? Bu gaflete nasıl kapıldınız? Kılıçdaroğlu'nun din halkın afyonudur diyen, üstelik İslam dünyası ile ilgili bir sempozyumda Karl Marx'tan alıntı yaparak salonda hazır bulunanlara hitap etmesine nasıl kaplandınız? O salondan mesela Ziya Gökalp, mesela Erol Güngör, mesela Mehmet Eröz'ün yerine Marx'ın görüşlerinin kamuoyuna yansımasını içinize nasıl sindirdiniz? Bunu nasıl hazmedebildiniz? Ben çok üzüldüm, dalıp dalıp uzaklara gittim. Acaba Türk Ocakları yönetimi hiç mi rahatsız olmadı? Hiç mi vicdan azabı çekmedi? Türk milletinin kurşun gibi ağır günlerden geçtiği bir dönemde bu Türk Ocaklarına ne yapar, ne arar, neyle meşgul olur? Ebu Suud Efendi'nin cevabını bir kez daha haykırıyorum. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Bizim asıl ocağımız teslim olmuş bir ocak değildir. Adı ve ünvanı da tertemiz ülkü erlerinin inancıyla, şehit ve gazilerimizin kahramanlığıyla bayraklaşan ülkü ocaklarıdır. Kaynağını Türk İslam ülküsünde bulmuş, Türk milliyetçiliği bizim damarlarımızda dolaşan kanımız, dünyaya Türkçe bakışımızın fikir namusudur. Türk ocakları yüz on yıl evvel millet zillete düşmesin diye kurulmuştu. Ama yüz on yıl sonra zillete ev sahipliği yaparak geçmişine kalın bir sünger çekmiş, bizim de ciğerimizi dağlamıştır.
Çok söze gerek yoktur. Türk ocaklarının vaki açmazını en iyi değerlendirip sorgulayacak olanlar bu ocağın samimi ve sağduyulu mensuplarıdır. Bu da onlar için bir tarih ve millet vazifesidir. Değerli arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis grubu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaz tatiline girmeden evvel sırasıyla ele alınacak kanun tekliflerinin görüşmelerine eksiksiz katılacaktır. iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu ile bağlı cetvellerinde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin, yani ek bütçenin, Sayıştay üye seçiminin, askeri ceza kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin geldiğimiz bu aşamada kanunlaşması acil bir ihtiyaç olan ve kamuoyunda dezenformasyon düzenlemesi olarak tanımlanan basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ve gündemdeki diğer kanun tekliflerinin müzakere ve oylamalarına aktif ve tam kadro halinde katılıp irade ve desteğimizi göstereceğiz. Memur ve emeklilerimizle birlikte asgari ücretle çalışan kardeşlerimizin enflasyona ezdirilmeyeceğine, maaş ve ücretlerde beklenen artışlarla birlikte refah düzeyinin yükseleceğine gönülden inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın dün yaptığı açıklamaları memnuniyetle karşılıyor. Aynı şekilde milletimizin lehine olacak her kararında yanında duracağımızın teminatını veriyoruz. Sözlerime son verirken hepinizi saygılarımla selamlıyor. Başarılı, sağlıklı ve verimli bir hafta geçirmenizi